Merhaba arkadaşlar. Bugün yaprakla ikimiz takis deniyoruz. Arkadaşlar bugün yaprakla ikimiz takis deniyoruz. Yaprak çok korkuyor. Şöyle göstereyim paketi. Acayip acı arkadaşlar şöyle. Bundan siz denemiş miydiniz bilmiyorum. Yaprak şu an ben yiyeceğim ama çok merak ediyorum. Bu böyle bir tane bir şey şöyle.
Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Acı değil.
Acı değil arkadaşlar bu arada.
Cidden acı değil. Tadı güzel mi?
<coughs> Ay çok ağzıyor. <coughs> Bayağı acı arkadaşlar.
Alevler çıkartacağım ağzımdan. Benim suyum var, içeceğim mi yudum? Bu videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like etmeyi unutmayın. Görüşürüz.